Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım uzun bir süredir soruyordunuz. Bu haberi sizlere verdiğim için çok mutluyum. Çünkü e-okullardan öğrenci nakilleri açılıyor. Videomuzda nakillerle ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Öncesinde bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Duyurumuzun detayına baktığımız zaman temel eğitim düzeyindeki öğrenciler için okul öncesi eğitim ve İlköğretim kurumları yönetmeliği hükümleri doğrultusunda dönem atlatma işlemleri tamamlandıktan sonra ORTAÖĞRETİM düzeyindeki öğrenciler için ise ORTAÖĞRETİM Kurumları Yönetmeliği'nin otuz yedi ve otuz sekizinci maddesi hükümleri doğrultusunda yapılan isteğe bağlı olarak nakil işlemlerinin yarı yıl tatilinin ilk haftasından itibaren haftalık olarak yapılmasına karar verilmiştir. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Nakil yapacak olan arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşarak onların da bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Eğitim alanındaki duyurular devam ettikçe anında kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.